Sunny S N yirmi bin yüz uydu alıcısıyla Lalegül T V ayarının yapılması. Kumandamızın menü tuşuna basıp sağ veya sol oklardan yararlanarak ayarlar başlığı taşıyan menüye geliyoruz. Kumandanın üst veya alt yön tuşlarından yararlanarak en üstte görülen uydu listesine geliyor ve ok tuşuyla iç ayarlara ulaşıyoruz. Eğer seçili görünmüyorsa listeden TürkSat E kırk iki yazan uyduyu buluyor ve kumandamızın ok tuşuyla seçiyoruz. Açılan ayarlar listesinden uydu olarak TürkSat kırk iki E'nin seçili olduğunu gözlemliyoruz. T V radyo seçeneğini sağ veya sol oklarıyla T V artı radyo olarak seçiyoruz. Şebeke aramayı evet olarak tercih edip arama modunu otomatik arama olarak ayarlıyoruz. Ve ekranın altında görülen ara butonunun üzerine gelip kumandamızın ok tuşuna basıyor ve aramayı başlatıyoruz. Yaklaşık on üç on dört dakika civarında gerçekleşecek bir arama sürecinin ardından TürkSat'tan yayın yapan tüm kanallar uydu alıcınıza eklenmiş durumda olacaktır. Bunun ardından menü tuşuna bir daha basıyor ve yine ayarlar başlığı altındaki listemize geri dönüyoruz. Listede görülen T G G S güncellemeyi kumandamızın üst veya alt oklarıyla seçiyor ve yine kumandamızın ok tuşuna basıyoruz. Ekranda görülen güncellemeyi başlat butonunun üzerine geliyor ve ok tuşuna basıyoruz. Güncelleme tamamlandığında ekrana bir uyarı mesajı geliyor ve ok veya exit tuşuyla menüden çıkıyoruz. Artık TürkSat'ın oluşturduğu sıralanmış uydu listesi uydu alıcınızda ayarlanmış durumda. Şimdi kanal listemize eklenmiş olan Lalegül T V'yi bulma zamanı. Kumandamızın ok tuşuna basarak kanal listemizin olduğu çerçeveyi ekrana getiriyoruz. Ekranın altında görülen ve kumandanızda da bulunan yeşil renkle tanımlanmış bul işlevini aktif etmek üzere kumandanızdaki yeşil renkli tuşa basıyoruz. Ekranımıza arayacağımız kanal adını yazmamız için bir ekran klavyesi geliyor. Kumandamızın sağ, sol, üst ve alt oklarından yararlanarak L harfinin üzerine geliyor ve ok tuşuna basıyoruz. Şimdi uydu alıcımızın yüklü kanal listesinde L harfiyle başlayan kanalların ekrana geldiğini görüyoruz. Kumandamızın üzerinde bulunan sarı renkli tuşa basarak ekranda görülen kayıt işlevini çalıştırıyoruz. Ekrandaki listede görülen Lalegül T V yazısının üzerine geliyor ve ok tuşuna basıyoruz. Artık Lalegül T V ekranınızda.
Şimdi Exit tuşuyla ekranımızı temizliyoruz. Tekrardan menü tuşuna basıyor ve bu sefer kanal listesi başlıklı menüye geliyoruz. En üstte görülen T V kanal listesini seçiyor ve ok tuşuyla aktif ediyoruz. Kumandamızın üzerindeki sarı tuşa basarak taşı işlevini çalıştırıyoruz. Lalegül T V yazısının üzerine gelip ok tuşuyla seçiyoruz. Kumandamızın bir nolu tuşuna basıyor ve taşıma sürecinin tamamlanması için kumandanızdaki i harfiyle tanımlanan info tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi artık kanalımız birinci sıradaki yerini aldı. Artık gönül bahçeniz Lalegül T V'yi bir nolu kumanda tuşuna basarak izleyebilirsiniz. İyi seyirler.